Yani
Ben bunu hacda dinledim ya. Ne çekti be? Çekti öyle. <laughs> Bari çekerken haber ver ki.
Şimdi sevgili izleyenlerim.
Düzgün dur.
Eskilerden olunca eskileri hatırlarmış.
Evet.
Şimdi Hacı da 80 yaş olunca bak şimdi benim hiç hatırıma gelmeyecek bir şey hatırlattı bana.
Hı hı. Hadi bakalım.
Allah razı olsun. Ağzına sağlık. Şimdi eskiden gelinlerimiz geldi mi <clears throat> Bayburt'un eğitim kültüründe görücüye çıkar.
Evet. Tabii.
Nerede görücüye çıkacak? Böyle büyük oda veya evlerde.
O da ve ev tabii.
Hacı tam da geldi bu aynanın önünde dedi ki bak gelinler geldi mi burada dururdu.
Yani yanında. Evet.
Bütün kadınlar da izlerdi.
Tabii tabii. Bütün cemaat onu izler.
Bütün kadınlar izler.
Tabii kadınlar tabii.
Bakacaklar.
Bakacaklar canım. Gelin nasılmış, iyi miymiş, kötü müymüş.
Kötü müymüş, iyi miymiş?
Ya. <laughs>
Ya anlar mılar hacı sence bir bakmayla?
Anlarlar canım. Oo, elbette dinledim.
Sadece güzelliğini anlarlar.
Güzelliğini anlar, ahlakını ne anlayacak canım?
Ahlakını ne anlayacak?
Onu ancak Allah bilir.
Ya hacı genellikle peki kadınlar arasında ne konuşulanır sence böyle bir durumda?
Ya falancının gelini iyiydi, falancının gelini işte ya güzel değil. Artık ben ne? Şimdi onlar nereden bunu buldular?
He, bunu da nereden bulmuşlar?
Ya.
Hacı şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Evet.
Adabaşı köyünde İşbornos'ta böyle bir namazdan çıktık.
Hı. Evet.
Cemaattan dediler ki imam da yanımızda. Ya dediler şuradan iki dertleşek sonra git, bizi bırakıp hemen gitme. Oturduk. <clears throat> Oradan dediler ki yahu dediler Bahattin Bey dediler bu karşı geçit Milehi köyünden evliler oradan evlenenler cehenneme girmeyecek.
Aa.
Sizin köyde de böyle bir durum var mı?
Var var.
Bizim köyde öyle bir giriş yok.
Sence niye girmeyecekler?
Bence iyiler demek ki canım. İyi.
Şimdi girmezse bu amcam
Cehenneme girmeyecekler.
Cehenneme girmeyecek iyi bir
girecek ha.
Oradan evlenen erkekler cehenneme girmeyecekler.
insan.
Tam soruyu ben bir daha sorum.
Tam ayağa bir şey.
Öyle bir şey bilmiyorum.
Tam ayağa bir soru.
Yalnız her
Yok sen bildiğinden değil, ben şimdi sana soruyorum. Şimdi dediler ki Bahattin Bey dediler Milehi'den evlenenler yani karşı geçitten buradan evli erkekler cehenneme girmeyecek.
ha. Anla ki iyiliklerinden.
İyi de cehenneme girmeyecek adamlar.
Ama işte hanımların iyiliğinden girmeyecekler.
Acaba?
Tabii. İyi olursa girmeyecek.
İyi oldu mu cehennemlik mi etmez?
İyi oldu mu cennete gidecek. Cehennemi niye geçsin?
Bir de ters taraftan bak hacı.
Bu ters tarafını, sen tarafını ben anlamam.
Sen bardağın dolu tarafından baktın. Bir de boş tarafından bak.
Boş tarafını.
Cehennemi şeyde yaşamışlar. Dünyada.
Dünyada.
İyi, onu Cenab-ı Allah bilir, kimse bilemez.
Mile'yi de yaşamışlar yani.
<laughs> Hele gel buraya sen de. Senden hiç konuşmadık, gel.
Hanım kötü olursa cehennem olur, iyi olursa cennet.
Ha? Yo yo, şimdi hanım kötü olduğundan cehennemi dünyada yaşamışlar.
Tabii o kötü olursa cehennem tabii.
Cehennemi artık almayacakmışlar.
Doğru, doğru. Orası haklı. Şimdi orası çok doğru.
Ama ben orada o söylendiğinde ilk aklıma gelen de benim efendim kadınlardan çok çekmişler, cehenneme fırsat kalmamış. Adamlar zaten dünyada çekmişler onu.
<laughs>
<laughs>
O daha güzel işte.
Ne güzel bir laf.
Ya bu tabii latife hacı.
Doğru, doğru, doğru. Yok, doğru.
<clears throat> Buradan Mileyillere selam olsun.
Çok olsun.
Alınıp darılmasınlar, bu bir latife.
Darılmasın, darılmasın.
Şakamızı yaptık.
Herkes için o.
Şakamızı güçlü de yaptık.
Tabii, güçlü de yaptı.
Sizin burada da o durum var mı hacı?
Onu <laughs> herkese sorar.
<laughs> Kaç yıllık evlisin?
Onu muhtara sor.
Kaç yıllık evlisin hacı?
63.
63 yıllık evlisin.
Tabii.
Yok yok 68, 67,
Kardeş.
Kaç?
67 ya.
Fazla fazla fazla.
67.
Yok, 56 yani.
Ya 67.
Neyse 60.
67 yıllık evli.
Evet, evet.
Fark etmez ha 63, ha 67.
Tabii tabii. Fark etmiyor. Üçünden 67 fark etmez.
60'ı geçirmiş.
Tabii, evet.
Hacı, kardeş sen de büyük tecrübe var şimdi. Şimdi abi yeniler hemen boşananlar, şey yapanlar, şunlar bunlar.
Aman aman onlar eskiler iyi düşündü eskiler.
Ne dersin?
Bu yeniler var ya, hiç bunlara bilmem bir şey diyemem. Yenilerin işi belli olmaz.
Yengemle aran nasıl?
Yengemle aram çok iyi. Bazen ne olur, evlilik insanlık.
Olur.
He, yani herkes dört göz olur, çok sürmez.
Küs olur mu aranızda? Dur, kim nazlanır daha çok?
Hanım nazlanır, erkek nazlanmaz.
Öyle değil mi? <laughs> Peki hacı, nasıl kandırırsın yengemi?
<laughs>
De o küsüyü nasıl kaldırırsın aradan?
Ben hiçbir zaman küsmem. Gel bakalım ha.
Aklı ola. Ha! Aha!
Sensin, sendir. Tamam, işi gücü olur.
Heh, tamam gel buraya ya. Ne yalandan alındın darıldın.
O kadar. Ne ya, tabii tabii.
Yeniler duydunuz mu? Bak süs olsun diye sormuyorum, laf olsun diye de
Evet, evet.
Laf olsun diye.
demiyorum bunları.
Şimdi bak o konuda şey abi.
Doğru.
Tecrübe.
Bu tecrübe amcam hepsinden bu köyde en çok tecrübeli bu. Eğer o yumuşak davranmasa var ya geçim olmaz.
Hacı sen işin kolayını buldun. Şimdi ben bazen diyorum Bayburtlar 45'inden sonra kan ayaklı sayılır.
Hacım bak gerçek konuşuyorum.
Heh.
Bir erkek hanımına böyle hep zot giderse hiç kimse ondan uyamaz. Ama ne diyeceğim? Biri taş biri toprak olmalı. Tamam mı? Hep taş olursa veya hep demir olursa olmaz.
Bu, hacı 45'inden sonra hele 50'den sonra garanti diyeyim erkekler hep toprak olmalı. Karılar hep taş.
Tabii tabii. Biraz <laughs>
Ya <laughs> doğru mu dedim?
doğru, biraz haklısın, haklısın.
Erkekler daha yumuşak olmak zorunda.
Erkekler her zaman, her zaman erkek.
Biraz da Bayburtlarda kılıbıklık da vardır. Ne derler şimdi?
Var, o da var, o da var.
Şimdi bak şimdi ben sorsam bir şey yapsalar ev sahibine bir sorum.
Derler erkekler.
Soranlar var canım.
Kim ev sahibi? Eşi.
Ev sahibi eşi.
Evde kadın.
Tabii tabii.
Ev sahibi o.
Ev sahibi için. Ama şimdi ev sahibi hanımlar.
Ha. O zaman da eskiden de hanım. Aa, hacı eskiden de bak.
<laughs> Şimdi hanıma sormamış. %80'i hiçbir iş yapamıyor.
Yapamaz.
Yapamaz.
İşte ha eğer sormadan yaparsa ne olur?
Ne olur? Dedikodu ederler, dövüşürler, tatsız olurlar, huzursuzluğ olur.
Dövüşürler, huzursuzluk olur. Eskisi gibi de bakalım ki uyuşup barışıp da gidebilir mi?
Belli olmaz, belli olmaz. Yani işte belli zor.
Zor, zor hacı zor.
Tabii zor, zor, tabii.
Ha, en iyisi erkeklere düşüyor yumuşaklık.
Ama şimdi bak gene eski insanlar iyi, bu yeni insanlar bunun hiçbir yapamaz bu işi. Yani kızı da yapamaz. Sonra televizyon var ya, televizyondan şu şeyler var ya, telefonlar.
He. Telefonlar
Bunlar onların işini bitirir zaten.
kötü örnek oluyor.
Tabii kötü örnek. Onu hiç eve koymayacaksın aslında.
Gerçekten öyle.
Ama ona şeyden ben görüyorum televizyonda olanlar.
Katılıyorum hacı. Hacı katılıyorum.
Yok yok, yeter yeter.
Yani bu televizyondaki izlenilen diziler, filmler, çoluk çocuğumuzun huyunu suyunu bozuyor.
Ya bozuyor, bozuyor. Herkesi, herkesi bozuyor.
Kültürümüzü şey yapıyor.
İnan abi büyükleri bile bozuyor.
Şimdi bizim hacı, <clears throat> bizim eskilerde bakarsın bütün bayanlar kocasından iki adım arkada gider.
Evet.
Yan yana gitmez.
Eskiden öyle.
O saygıyı kaybetmez.
Eskiden de tabii, tabii. O usul, kaydı o.
Şimdi öyleyken bak şimdi kadın saygı gösterir
Ama şimdi bazıları da hanımı öne alıyor, arkadan erkek.
arkasında.
Evet.
Diyor ya, önümde git, görme hele nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun?
Tabii, tabii.
İnanamıyor, güvenemiyor hacı.
Yani güvenemiyor, tabii.
Şimdi oradan gitmeyek biz. Şimdi bu tarafa da döndüğünde şimdi kadının saygısı arkadan. Zaten kaldırımda hacı artık kadınlara sen yol vermedin mi? Vallahi gelip sana omuz atıyorlar.
Doğru, doğru.
Eskiden kadınlar, ben şimdi bazen bakıyorum kaldırıma böyle geliyor kadın.
Doğru, haklısın, haklısın. Doğru, sen kaçacaksın, sen kaçacaksın.
Ya kenara çekiyorum kardeş gel de git oradan beri.
Doğru.
Öyle saygı erkek ya bu erkek kenara çekilin de gitsin.
Sen kaç, sen kaçıyorsun.
Bu saygı yok.
Yok, yok.
Bu yok. Ama şimdi bak şimdi kadın o saygıyı gösterirken erkek de ona saygı gösteriyor.
Bazıları da yok. Sen de ona gösteriyorsun.
Ne diyor?
İlla ki.
Birisi sordu mu? Ev sahibi. Yani evin sahibi o, reis o, ben değil diyor.
Ne olursa olsun, ne olursa olsun. Tabii, tabii, tabii.
Doğru mu?
Doğru, doğru.
Şimdi senin tarafından alak. Ne anlam taşıyor bunlar?
Benim hanım mı?
Yok yok, genel genel sen tecrübenle.
Ya, ya doğru. Şimdi herkes kendinin şeyini. Ben hanım gelirken elbette ben kendi kendime bir şey alacağım.
Hı.
Tedbir alacağım ki o bir hanım, ben bir insan, bir erkek. O daha bir normal geçsin benden. Ben onun yolunu kesersem olmaz.
Olmaz. Peki hacım sana bu dala girdik, bu daldan da kapatacağım. Tandır evine ben sonra çekeceğim.
Tamam.
Şimdi abi bir iki daha soru soracağım abi yeniler için. Şimdi bizim bu...
Ama yanlış yapmıyor.
Yok yanlış yapmıyoruz. İyi gidiyoruz hacı. Yanlış yapmıyoruz. Şimdi bu bizim eskiler. Ha şimdi yengem sana dikelir mi hiç?
Evet. Bir arada olur canım.
Arada olur. Peki çocuklarına nasıl?
Arada olur herkes. Çocuklarına iyi, gelinlere hiç iyi değildir.
<laughs> Şimdi kitabın ortasından gittin hacı.
Ya şimdi ne hikmetse zaten kadınlarda da bu gelin gelir.
Ama şimdi bak.
Hacım şimdi o yapısında var. O bir kişiye
Tabii hanım
Herkes, bu herkes de var.
herkes de var. O herkes de var.
İlla bizim gibi herkes.
Gelin gelir çeker kaynanadan ne görürse geline onu yapar. Ya etme sen çektin sen de geline yapma bunu
Şimdi
görmedi,
öyle yok.
bak bir dakika bak.
kaynana görmedi.
Kaynana her zaman gelini sever. Ama gelin onun sözüne gitmese elbette kaynana da çekilir bu işte.
Sever. Ya ama şimdi hacı gelin de geliyor diyor ki ben evime geldim.
Tabii.
Burada söz hakkı benim, söz sahibi benim. Sen otur orada.
Olmaz. Gelin söz sahibi olamaz o evde. Kaynana var.
Kaynanalar hiçbir şeye karışmasa var ya, Kral Faysal gibi yaşarlar dünyada.
Hı.
Doğru adam.
Ama olmaz, yok. Karışacak illa ki karışacak.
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 Fıtratına uymaz. Ters düşer.
Bir baba bir evlatına karışmaz mı?
Karışır.
Karışır. Bir kaynana da bir geline karışır.
Hacı babaların işi zor.
Zor, tabii zor.
Şimdi Allah hiçbir erkeği eşinden ayrı koymasın.
Amin, amin.
Rabbim inşallah hepsini karısından önce canını alsın.
Amin. Abi ben şahsen onu dua ediyorum vallahi.
He, he, niye?
Yok, ben şimdi hiçbir yere sığmam. Gelin sığar, oğluna sığar, kızına sığar.
Hah, ceddine rahmet. Ben bunu çok gördüğüm için diyorum.
Ben de bunu her zaman, onu her zaman söylüyorum ben.
Çok gördüm. Yani erkek perişan oluyor.
Perişan olur. Ben onu her zaman söylerim. Evvel ben sonra hanım.
He.
O kızına gider, oğluna gider, torununa gider.
Sen gidemezsin.
Ben hiçbir yere gidemem. Her şey sağlam.
Bütün erkekler aynı.
Öyledir canım, herkese, herkese.
Ben de aynıyım. Ben de aynıyım.
Olabilir.
Evimde bir tabak çorba dünyaya bedeldir.
İlla canım.
Ya, onun için Allah gönlümüze göre versin. Ha, diyek noktayı koyak.
Amin, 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 amin. Bitirek.
Daha sıkıştırmayayım seni.
<laughs> Dillerim var, ya, sor bakalım.
Tamam. Peki acı bir şey daha soracağım. Bir şey daha soracağım. Dur. Bir tane daha sorayım da bir daha. Kardeş, kaç oğul kaç kız var demiştin?
Üç oğul, iki kız.
Evlatın ayrımı olmaz biliyorum.
Evlat hepsi aynı. Ne kadar küssen de, küsmesen de gene evlatın, gene evlatın.
O ayrı. O taraftan gitme. Uyanık tarafından gitme. Ha, bu taraftan gel.
Ha, geldik bu yanda.
Babalara kızlar çok daha şeyli.
Kızlar sevilir. Kız babaya çok sevilir ama şimdi ben sağlam konuşayım şöyle torundan gideyim.
He. Sağlam konuş.
Kız torunumla oğlan torunumu hiçbir zaman ben bir tutamıyorum. Bazıları değil ki kız torunu neydir? Ben o işten kaçıyorum.
Hı hı.
Oğlan torunum niye?
Oğul torun.
Akşama kadar benim evimde oğlan.
Soyundan.
Öyle mi öyle değil mi?
Aynı. Doğru.
Evet ben öyle şöyle konuşuyorum.
Doğru bir ifade.
Doğru.
Küçük olduğu için.
Öyle.
Yok, ortamı bulur.
Tamam işte onu seversin.
Adalet yani. Yaşı küçüktür ama bakar anası bir şeyse baba, ana dur.
Yok, bunun üstü yok.
Tabii o üstü de.
Tabii.
Evet. Şimdi demek ki bu güçlü tarafında da bu taş kırman var.
Var. Var tabii.
Tandır evlerinde.
Var işte.
Evet bak taştan yapıldığına bak şimdi.
Var, her evde var yani.
Bak motifini şey yapıp kireçlendiği için şey yapıp her evde vardır.
Eski evlerde. Tabii tabii. Eski evlerde var.
Sevgili izleyenler bu ahşap kısım sonradan yapılmış.
Tabii tabii o sonra.
Bunu ne yapmışlar? Odaya çevirdikleri için bir kapı usulünü almış.
O da çevirdik kapı sıcaklık olsun diye. Tabii tabii.
Evet.
Kapı usulünü almış.
Şunlar bir şey, evet.
Demek ki burada ben bir köyde daha, hangi köydü? Gördüm evet.
Bu köylerin birçoğunda vardır.
Bir köyde daha gördüm. O komple taş tandır eviydi. Üstü odaya çevrildiği için üstü sonradan böyle olmuş bu.
Tabii işte soracağım.
He, ama orijinal olan 200 yıllık o zaman bu.
Orijinal 200'den de belki de fazla.
200'den de fazla.
Belki de fazla.
Evet.
Dedelerimizden babalarımızdan.
Evet.